Merhabalar, bu dersimizde number metotlarını öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak burada bir x değişkeni oluşturalım ve bu x değişkeninin içerisine on diye bir sayı atalım. Sonra gelelim bu x değişkenimizi konsolda görüntüleyelim. Bakın mavi olarak on yazdı. Yani bu bir number türünde bir değişken. Hemen gelelim biz bunu yine de type of'unu bir kontrol edelim. Bakın number olarak geldi. Şimdi ben buradaki görüntüyü console log işlemini aynı şekilde şöyle string türünde de alabiliyordum. Onu da şu şekilde ekrana yazdırabilirim. Bakın bu sefer tür dönüşümü şuradaki type of'u string olarak geldi. Yine aynı işlemlerimi şöyle x eşittir number deyip ben buradaki string ifademi bunun içerisine attığımda bakın sayıya da dönüştürebiliyordum. Yine bunları tür dönüşümleri dersimizde görmüştük. Bakın buradaki ifadeyi number'a dönüştürdü şu anda. Ben buraya geldiğimde onun başına örneğin bir x yazsam bakın şu anda not a number döndürdü veya buradaki x'i silsem e, bu tarafa alsam yine bir not a number döndürdü. Yani diyor ki buradaki e, ifaden, string ifaden diyor senin sayıya dönüştürülemeyen bir ifade, o yüzden none dönüştürüyor. E, gelip ben burada x'e eşittir isNaN diye bir metot çağırsam ve buradaki string ifadeyi alıp şöyle kopyalasam ve şuraya yapıştırsam bakın bunu kontrol edebilirim. Bu sefer bir not a number olduğunu söylüyor. Yani o yüzden true döndürüyor. Sen bunu sayıya dönüştüremezsin diye beni uyarıyor. Ya buradaki x'i silsem false döndürecek. Yani sen bunu sayıya dönüştürebilirsin diye bana buradaki metot söylüyor. Şimdi biz aşağıya inelim ve sayı metotlarımızla, number metotlarımızla devam edelim. Şöyle e, şuraya parse int ve parse float yazalım ve bununla başlayalım. Şimdi şurada bir var sayı, sayı diye bir değişken oluşturacağım ve bunun içerisine şöyle rastgele bir sayı atacağım. Şimdi bu sayımızı biz buradaki virgüllü sayımızı biz integer'a çevirebiliriz. Integer'a çevirmek demek ne demek ona bir hemen bakalım. Sayımızı şöyle parse int dediğimde bakın şuraya parse int metodumu çağırdığımda buradaki sayımı bunun içerisine attığımda bakın tabi şuradaki ifadelerimi yine sayı yapmam gerekiyor ki ekranda bu sefer sayımı görüntüleyeyim. Bakın şuradaki sayımı alıyor benim integer'a çeviriyor. Yani integer bizim e, şuradaki noktalı kısmı almıyor. Şurası integer oluyor. Şimdi yine biz bu sayımızı şöyle parse float deyip aynı şekilde virgüllü kısmını da alabiliriz. Yine buradakini yorum satırı haline getirmem gerekiyor. Bakın o da o şekilde geliyor. Yani virgüllü kısmını da artık alabilirim. Şimdi burada fark etmeniz gereken, dikkat etmeniz gereken nokta burada sayı buraya parse int ile ve parse float ile aktarıldığında number olarak, sayı olarak kalıyor. Şimdi benim şöyle iki tane metodum var.
Precision, şöyle precision ve e, fixed. Bu metotlarım şöyle hemen tab tuşuyla başlık şeklinde getirelim. Bu metotlarım benim şöyle yine sayıyı bu sefer sayı nokta to precision yaptığımda bakın buradaki sayımı şöyle getirdiğimde bu sefer string türüne dönüştürüyor. Burada number'dı. Burada string türüne aktarıyor. Ve ben burada to precision içerisine örneğin iki yazdığımda bakın bu sefer şuradaki string türündeki ifadenin iki tane baştan başlayıp iki tane elemanını alıyor ve ekrana yansıtıyor. Veya ben buraya gelip beş dediğimde bakın bu sefer baştan başlayıp beş tane elemanını alıyor. Virgülden sonra üç tanesini de alıyor yani. Şimdi bir diğer metodumuz da sayı nokta toFixed. Yine precision'la onun arasındaki farkı da değineceğim. Şurayı hemen yorum satırı haline getirelim. Bakın yine toFixed'de şuradaki sayıyı alıyor. Direkt virgülden sonrasını atmaya yarıyor. Bu şekilde yirmi dört olarak getirdi. Precision dediğimde benim sayımın tamamı gelmişti. Fixed'da virgülden sonrasını atıyor. Ve şuraya geldiğimde ben üç yazdığımda bakın bu sefer virgülden sonra üç tanesini alıyor. Yani şuradaki ondalık kısmı almak için yine toFixed metodumu kullanacağım. Yine ben buraya geleceğim. Şöyle yorum satırı haline getireyim. Ve diğer e, math metotlarıma ben geçeyim. Math metotları. Şimdi bu da bizim e, sanırım matematikten geliyor math metotları. Yine number metotlarımızın içerisinde. Biz burada sayımızın içerisine örneğin math nokta pi yazarak pi, biz burada sayımızın içerisine pi sayısını atabiliriz. Bu şekilde pi sayısı geldi. Veya ben burada math nokta round dediğimde bakın buradaki örneğin biz burada round'un içerisine bir sayı yaz, yazalım. iki nokta sekiz olsun. Bakın gördüğünüz gibi iki nokta sekiz sayısını round fonksiyonu geliyor, metodu geliyor, yuvarlıyor ve üçe çeviriyor. Yine sayı deyip e, math round deyip iki nokta üç yazdığımda bakın bu sefer ikiye yuvarlıyor. Yani iki buçuk ve üzerini üçe, e, iki buçuğun iki buçuktan altını yine ikiye yuvarlıyor. E, hangi tarafa daha yakınsa ona göre yuvarlıyor. Şimdi e, biz buradaki yuvarlama işlemini yakınlıkla değil de bizim istediğimiz yukarıya veya aşağıya olarak ayırmak istediğimizde yine bizim math metotlarımız var. Math ceil yazdığımda örneğin ben buraya yazacağım herhangi bir sayı, bakın üç nokta sekiz yazsam dörde yuvarlayacak.
Ben buraya gelip bu sayımın içerisine şöyle S ile üç nokta bir de yazsam bakın yine onu da dörde yuvarlayacak. Yani ceil metodum benim yukarı yuvarlamaya yarıyor. Yine aynı şekilde tamamen aşağıya, yakınlıkla alakası olmayarak sadece aşağıya yönlendirmek istediğimde bakın yine dört nokta dokuz yazdığımda onu da dörde yuvarlıyor. beşe yuvarlamıyor. Veya şöyle gelip yine math nokta floor dediğimde dört nokta bir dediğimde onu da gelip yine dörde yuvarlıyor. Ee, bizim bir diğer metodumuz yine e, matematikte kullandığımız karekök ifadeleri. Örneğin biz bir sayının karekökünü almak için ekstra matematiksel ifadeler, ifadeler kodlamaya gerek yok. Biz burada e, S Q R T yazdığımızda buraya içerisine gireceğimiz sayıyı, örneğin biz dışarıda şurada bir sayı tanımlayalım. Var x diye. E, x yazmayalım. X'i yukarıda yazdık. E, örneğin var y olsun. Bu y'nin içerisine altmış dördü atalım. Buraya gelip y'yi yazalım. Bakın bu sefer sekizin yani altmış dördün karekökü sekiz olarak ekrana geliyor. Veya ben buraya gelip e, otuz altı da yazabilirdim. Direkt şuradaki değişkeni değil de sayıyı da yazabilirdim. Bu sefer de altı olarak geldi. Yine ben bir sayının şöyle math nokta pow deyip üssünü de alabilirim. Burada bu sefer sayının bakın burada x number ve y number olmak üzere x aşağıdaki sayı, y de üssü olan ifade. Yani iki tane değer bekliyor. Şuraya ortasına bir virgül koyalım ve birinci değeri örneğin iki olsun ve iki üzeri dördü bir ekranda gösterelim. Bakın on altı olarak geldi. Yine iki üzeri beş, otuz iki, şu şekilde iki üzeri altı, altmış dört böyle üssü sayıları bulabiliriz pow metodumuzla. Bir diğer ifademiz bizim e, mutlak değer ifademiz. Biz bir sayının eksili olduğunu gördüğümüzde ve bu sayıyı sadece pozitif olarak almak istediğimizde örneğin eksi yüz elli yazdım ben buraya. Bakın yüz elli olarak geldi. Yani A B S metodumuz bizim e, şuradaki sayıyı mutlak değerini alıyor. Yine şöyle boşluk bırakalım ve e, bizim math metodlarımızdan bir diğeri şöyle math nokta min metodumu çağırdığımda ben bu sefer bunun içerisine bakın number dizisi, bir sayı dizisi yazacağım burada söylediği gibi. Bu min metodumun içerisine. Bu sefer burada bu min metodum bu dizinin içerisindeki en küçük sayıyı bana gelip getirecek. Örneğin buraya yazalım. otuz iki, elli dört, on iki, yetmiş dört, üç, sekiz, on üç, kırk üç. Şimdi yazdım ve şu an en düşük sayıyı getirdi. Bakın şuradaki üç sayısını bana getirdi. Yine ben buradaki Math max yazıp şuradaki sayıların aynısını alıp şuraya yazdırdığımda bakın yine en büyük sayıyı bana getirdi. Burada en küçük sayı üç. Burada da en, en büyük sayı yetmiş dört. Bu şekilde bana getiriyor bunların arasından dizi olarak. Bu dizinin içerisinden seçiyor. Bir diğer e, metodumuz yine en çok kullanılan bizim random metodumuz. Bu random metodu şu anda fonksiyon olduğu için şöyle parantez bekliyor. Şimdi sıfır ile bir arasında random sayı üretiyor. İlk olarak e, bunu bilmemiz lazım. Random rastgele demek. Rastgele sayı üretiyor. Bunu genelde kullanacağız e, projelerimiz arasında. Bu random sayısı bakın her yenilediğimde sıfır ile bir arasında bir sayı üretiyor. Buradaki random sayısını biz şöyle kullanabiliriz. Örneğin biz bunu yüz ile çarparsak bu sefer sıfır ile yüz arasında sayı üretiyor. Bakın gördüğünüz gibi yüzü almıyor şu anda sisteme. Yine ben burada küsuratı almak istemiyorsam yine şuradaki örneğin round metodunu kullanabilirim. Şöyle parantez içine alırım buradaki ifadeleri. Şuraya gelip Math round çağırdığımda bakın yine virgülden sonrasını almam. Eğer e, aşağıya doğru yakınsa aşağıya yuvarlar, yukarıya doğru yakınsa yukarıya yuvarlar. Bu şekilde her seferinde yine burada sıfır ile yüz arasında sayı üretiyor. Yine ben yüzü de dahil etmek istiyorsam içerisine artı bir diyerek bu şekilde yüzü de dahil edebilirim. Tabi burada şu anda yüzü denk getirmek bayağı uğraştıracaktır. yüz tane sayı olduğundan dolayı bu şekilde yine bizim metotlarımız var. Bu dersimizde number metotlarını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.